Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ayva çekirdeklerinden gençlik serumu yapacağız. Ya da e, jel maske de diyebiliriz. Yapılışı çok kolay arkadaşlar, çok basit. E, sadece bize iki malzeme gerekiyor. Ayva çekirdekleri böyle önceden kurutmuş olabilirsiniz ya da e, kullanacağınız, yiyeceğiniz ayvanın çekirdeklerini ayırıp hemen yapabilirsiniz. Ve de gül suyu kullanacağım. Sadece iki malzeme ile hemen kolayca yapabileceğiz. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir çay bardağımızın içerisine bir tatlı kaşığı kadar gül suyu alacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı yeterli. Daha sonra şöyle üzerine su ekleyeceğim. Böyle yarım çay bardağı yeterli. Ve bu da bir ayvanın çekirdeği. Bunu tamamen içerisine katıyorum. Ve e, bu şekilde ağzını kapatıyoruz. Yani streç filmler var. Onlara da kapatabilirsiniz ya da uygun bir kapakla kapatabilirsiniz. E, ben bunu bunu iki gün bekletiyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu iki gün beklettim. Önceden yapmıştım. Gördüğünüz gibi jel kıvamına geldi. Şimdi bunu şöyle kullanmadığımız bir krem kutusunun içerisine alıyoruz. Çekirdeklerini almaya gerek yok. Ve bunu hiçbir şey yapmıyorsunuz. Direktmen böyle sürüyorsunuz. Temiz cildinize, yüzünüze, elinize, kolunuza, nereye isterseniz kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Kapağını da kapatıp bitene kadar kullanabilirsiniz. Bu jel maskenin cildimize ne gibi faydaları var sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Düzenli kullanımda çok iyi bir sivilce akne temizleyicisidir. Ee, yeni oluşmuş ince kırışıklıkları açarak gergin ve pürüzsüz bir cilde sahip olabilirsiniz. Güneş lekesi ve doğum lekesi gibi sonradan oluşan lekeleri siler, yaraları hızla iyileştirir, vücutta oluşan çatlakları giderir, gözenekleri sıkılaştırır, kilo alıp verme sırasında oluşan sarkmaları toparlayarak e, sıkılaşmanızı sağlar. Emziren annelerin en çok sorun yaşadığı göğüs ucu yaralarını da çok iyi gelmektedir. E, aslında faydalarını saymakla bitiremeyiz ama en önemlisi bunlardı. Her gün kullanabilirsiniz. Sadece yüzünüze değil vücudunuza da sürebilirsiniz. Gece yatmadan önce sürüp sabah yıkayabilirsiniz. Ayva çekirdeklerini kurutup her mevsim bu jeli yapabilirsiniz. İnanın çok faydasını da göreceksiniz. Yapıp deneyecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.